Bir halk tamamen yok olma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Ya bir milli kurtuluş mücadelesi başlatılacak ya da Azerbaycan Güney Kafkasya siyasi haritasından tamamen silinip yok olacaktı. Bu bir yol ayrımıydı. Ama Azerbaycan halkını bu kanlı girdaptan çıkaracak kahramanlar vardı. Onlar Bakü'den 600 kilometre mesafede Tiflis'te istiklal mücadelesi başlatmışlar. Geceli gündüzlü 2 günlük çalışma sonunda 28 Mayıs 1918 günü Tiflis'te saatler 20.10'u gösterirken dünya tarihinin ilk demokratik cumhuriyetlerinden biri kuruluyor. Tiflis'te Canişin Sarayı'nın Mavi Salonu'nda yeni devlet gözyaşları içinde ilan edildi. Kurucular Mehmet Emin Resulzade, Feteli Han Hoyski, Nesip Bey Yusufbeyli, Ali Merdan Bey Topçubaşov, Hasan Bey Ağayev ve